Mini mutfağımdaki lezzetlerden herkese merhaba. Bugün sizlere tencerede ayva tatlısı yapacağım. Bunun için beş tane ayvam vardı. Ben dört tanesini limonlu suda hazırladım, bekletiyorum. Bir tanesini size göstermek için ayırdım. Ayvalarımın başını kesiyorum. Ortadan ikiye bölüyorum. Çekirdeklerini ayırıyorum. Çekirdeklerini içine katacağım. Kabuklarını soyuyorum. Bu şekilde limonlu suya bırakıyorum kararmamaları için. Daha sonra tencereme diziyorum. Tenceremize dizdikten sonra ayva çekirdeklerini serpiyorum. on beş on altı tane karanfilimi, bir tane kabuk tarçınımı ve ayvaların üzerine bir dolu yemek kaşığı şekerimi, hepsine birer dolu. Yarım su bardağı da suyumu ilave ediyorum. Ve ağzını kapatıyorum. En kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Ayvalarım yaklaşık bir saatte pişti. Şimdi servise geçeceğim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.